Mutlaka heyecanlısın. Çok çalıştın ve değdi doğrusu. Yakında üniversiteli olacaksın. TEDÜ'de ilk senesini bitirmiş bir öğrenci olarak sana şunu söyleyeyim. Hayatının en iyi yılları kesinlikle üniversite yılların olacak. Üniversitede tanışacağın kişiler hayatının geri kalanında arkadaş kalacağın insanlar olacak. Unutma, herkes seninle aynı hisleri taşıyor. Bolca merak ve heyecan, biraz da endişe. TEDÜ'lü olmanın en güzel yanı kocaman bir ailenin içinde güvenebileceğin insanlarla olduğunu bilmek. Üniversitenin kazandırdığı bağımsızlık inanılmaz. İstersen yapabileceğini bilmek harika bir duygu. Kendi başına karar verebilme yetisinin verdiği güven hissini tarif etmem mümkün değil. TEDÜ gerçek anlamda yenilikçi bir üniversite. En büyük farkı öğrenciye güvenmesi ve değer vermesi. Geldiğim günden beri hemen hemen her organizasyon öğrencilerin emekleriyle ortaya çıkıyor. Hocalarımızla yakın ilişkiler kurabilmek, onların projelerine katılabilmek TEDÜ'nün en sevdiğim yanlarından biri. Bizde tüm dersler %100 İngilizce. İngilizceye tamamen hakim olarak mezun olacaksın. Bunlar da seni farklı kılacak ve rakiplerinden daima bir adım önde ilerleyeceksin. TEDÜ'de toplulukların düzeni ve fazla seçenekli olması, ayrıca seçmeli derslerin çeşitliliği senin ileride çok yönlü bir kişilik olarak mezun olmanı sağlayacak. Mühendislik ve İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinde bölümünü ilk senenin sonunda seçebilmen bu esnekliğin en iyi örneği. Şehrin göbeğinde olmak TEDÜ'nün tartışmasız en güzel yanı. Kapının önünden bineceğin metro ile şehrin çok farklı noktalarına kısa sürede ulaşabilirsin. Sinemalar, tiyatrolar, canlı yaşayan sokaklar yanı başında. Üniversitede hemen hemen her şey için topluluk var. Dağcılık, fotoğrafçılık, dans, tiyatro. Ama eksik mi gördün? Onu da sen kur. Kulüp kurucusu ve başkanı. Çok havalı olur bence. TED Üniversitesi'nin atmosferi harikadır. Genel olarak herkes cana yakın ve eğlencelidir. Bu da zor derslerle başa çıkmanda sana destek olur. Şehrin ortasındayız ama öyle küçücük bir binada değiliz. Ayrıca geniş ve yeşil alanlarda zaman geçirmek, mesela futbol oynamak istersen bir servise binip İncek'teki TED Ankara Koleji'ne gidebilirsin. Sonrasında da kolejine uğramanı ve gün batımını izlemeni öneririm. Gerçekten harikadır. Bir kapının ardında TED'liler varsa bil ki o kapı sana açıktır. Sana açılan kapılara mezun olduktan sonra da inanamayacaksın. TED'liler birbirine hep destek olur. Hem de dünyanın neresinde olursa olsunlar. Demem o ki ilk senenin her anının tadını çıkar çünkü çok hızlı geçecek. Benimki tek kelimeyle mükemmeldi. Umarım seninki de öyle olur. TED Üniversitesi seni bekliyor.